Selamünaleyküm götten fırlamalar. Şimdi Halil'e güzel bir sürpriz yapacağım ilk olarak. Kanka hazır mısın?
<laughs>
<laughs>
Girer atılır. Keşke yazılar dokunsa var ya, çok güzel olurmuş.
Ananı lan.
Oy çok korkunç oldu.
Oğlum, kanka sen iki...
<laughs>
Lan. Onunu bu ne?
Şey, beyaz öztürk katil oldu. Gel gidelim.
Kahverengi. Kanka gel direkt çok seri oynayalım. Moruklar bu az önce biz oynadık ama fail oldu ilk defa.
Aynen. Götümüze girdi. Öyle lan amına koyayım. Tamam şimdi şu sikik çatıdaki elemanı vuracağız. Öldü la direkt tekte, hayret.
Ama bu şey tek atıyor ya, bu Süleyman Çakır silahı var ya, revolver.
Ya bazen hareket ediyorlar, ölmüyor. Kanser.
Evet evet, çok hızlı koşuyorlar.
Lan daha çıkmadım bile, neyine sıkıyorsun? Kanka kanka can Gökhan.
Oo. Görüyorum görüyorum görüyorum. Ne oldu lan?
Bir şey oluyor la. Kötü bir şeyler oluyor demek ki.
Gir abi.
Aşağı at tabi. Hadi gel el el atlayalım. Hadi dur bekle, eline medik al.
Tamam. Hadi 3, 2, 1. Ya hayır ya neyse.
<laughs> Ben yaptım, sen yapamadın.
Havada, havada basacaktım. Kanka biz sağdan mı girdik soldan mı girdik?
Bura bura. Veroho veroho.
Ananı sikeyim.
Bekle bekle ben geliyorum bekle.
Nerede bu adam evet.
Oyun donuyor ya. Dur bekle, o işkence beraber izleyelim.
Hazır mısın?
Çek.
Kanka, aynen öyle daha havalı oluyor. Allah.
Hepsi bana geldi. Allah belanı.
Allah.
Şimdi işkence odası nerede?
Selamünaleyküm.
Bura nerede? Gel gel şu köpekleri bir avlayak da. Oğlum yazık değil mi la? Hayvanseverler şimdi anamızı sikecek neyse. Lan bir tane daha mı varmış?
Ula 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 biri sıkıyor kanka. Lan nereden sıkıyor?
Lan? İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Lan lan lan.
İçeri gir, içeri gir.
Lan öleceğim öleceğim öleceğim.
Vallahi göremedim.
Arkamızdan gelecek şimdi o, biliyorsun değil mi?
Aşağı atlıyor değil mi Gavat?
Hayır ya. Yukarıda o, yukarıda.
Tamam. Ha, ne oldu?
Dur bir dakika, nerede o? Burada değil. Ha burada. Ölmüş la gerizekalı.
Ben onu katledeceğim orada.
Şeye gel.
Aşağıdan bir kat.
Dok koruma şey yapıyorduk ya, oraya gel. Hı.
Aa ne oldu? İhanet reis.
Sen bas bu sefer, sen bas.
İhanet reis. İşte her ihanetin bedeli. ATK tamam.
Ye oğlum. Tıs kıs kıs. Ye ye ye. Isır çükünü.
Hadi. Of manyak manyak delirdi. Manyak delirdi.
Delirdi delirdi amına oğlum.
Tut bacağından, tut bacağından.
Lan buga girdi. <laughs> Biz infaz edeceğiz. Allahu Akbar. Sen de öl.
Lan deli divane orası.
Tamam hadi gidelim. Bunları da işkence çektirdiğimize göre.
Harbi sanki füze attık ama.
He, bu. Acaba nereye gideceğiz? Şuraya gittik zaten.
Kanka gel.
Hı, neredesin?
Buradayım burada. Devam et kanka. Devam mı şu an video?
Aynen aynen.
Sen neredesin?
<laughs>
Tamam oğlum buradayım. Kanka bak şimdi o lavuk gelsin bir şunun içine.
Flashlight'la anlaştık gibi de. Ha?
Kanka o gelsin bak şunun içine girelim hadi. Merak ettim acaba nasıl olacak?
Tamam. Çağır o ibneyi. Tamam gel gel gel.
Bak gelecek şimdi.
Gel gel. İçine gir, içine gir.
Vallahi geliyor.
Giremedi gerizekalıya bak.
Ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin? Buradayız.
Bizi izliyorlar.
Kanka yanına girip çağırsana şunu.
Dur. Geliyor.
Şimdi deli de bana geliyor. <gasps>
Lan kapa. Kapasana kapımı. Lan kapımı kapa. Lan öldü gerizekalı.
Ya hayır ya. Bu o normalde 150 kere vurmamız lazım. Tek at.
Ah ah. Vallahi ya 150 kere de ölüyorlar. Şimdi tek de ölüyorlar ama.
İşlerine gelmiyor tabii.
He ya. Gidelim gel. Au lanet bölüm. Memo gel.
Burada ne yapacağız? Kanka neredesin?
Dışarıdayım. Ne olduysa silahlı ibne tekli öldü. Ama bir tane daha olabilir.
Kanka olması lazım zaten. İki tane yok muydu?
Aynen gitmiş biri.
Burada bir tamam.
Gel gel direkt buradan gidelim.
Aynen bak bu çok sıkıntı.
Uzak dur, uzak dur.
Oo.
Hadi gidelim gel.
Oğlum bunun aynısı Half-Life Opposing Force'da da var ha.
Yahudi yakma yeri ya. Kapıyı sökmüş orospular.
Evet, Black Masa'dan tekrardan selamlar.
Burada normalde silahlı ibne yok.
Tamam, geç.
Aa var var. Gel gel.
Tamam, burada güzel bir jailbreak operasyonu. Ben avradını sikeyim.
Koruma kapıyı aç koruma. Koruma kapıyı aç.
Açıyorum hocam bir saniye.
Ön tele geç lan, ön tele geç lan. Ön tele geçme amını.
Ön tarafa geçtim.
Evet arkadaşlar.
3 isyanda god oluyorum.
İsyan 3 oldu arkadaşlar. Ama
Yani o değil de Medik.
take cover.
Recover moruk.
Niye çalışmıyor ki?
Yani o hiç ya. Onun bir olayı yok.
Wow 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 baby oh.
Kanka oraya bir EM bu olacak, tamam güzel.
Beklesene şunu bir yiyen. Ya uf, orospu gene ötmeye başladı ya. Hı. Gel gel Nevruz. Ananı. Mal aşağı düştü ya.
Tek burada patlıyor galiba ya.
Ne?
Bir tek burada patlıyor galiba.
Bilmem sanırım.
Adamın ağzındaki ne lan? Kanka, aa kanka ne be?
Hı?
Adamın ağzındaki ne? Kanka atla aşağı, ben cam basarım dur.
Dur geliyorum. Hayır.
Şuna baksana be. Adamın ağzındakine bak.
<clears throat> Oha lan silah namlusu. Oha. Ellerinde bıçak var.
Dur dur. Değişik ya.
<clears throat>
Evet güzel bir titreşim.
Kanka bak. Bazı profesörler anlaşmış galiba. Bunlar sivil olanlar ya.
Bunlara bir şey yapmasak mı lan?
Bunları yapmayalım bence. Bunlar sivil. Çıksana be. Ya çık ya. Gel gel. Öyle amına.
<laughs> Aha dedim dedim.
Götüm yandı, götüm yandı. Şey, Davul Master'ın.
Burası sıkıntı.
Ya çık bir profesör.
Ya çekme ananı bacını.
Çekme o garinin amına.
Kanka bekle, bekle. Kanka bekle bir dakika.
Yoko, Yoko sık şuna. Deli divane orospu. Yoko can.
Oo. Kanka direkt gidelim kanka. Direkt gidelim buradan. Ama kanka dikkat et orada.
Lan Joker.
Hayır ya. Gerçi zaten şeydi ki.
Gerçek Joker benim. Kanka ben burayı yapamıyorum.
Kanka dikkat et.
Bir beklesene.
Kanka bekle bir dakika. Önce yapayım mı? Önce yapayım mı?
Yap. Nasıl yapıyorsun?
Bak kanka yavaş yavaş süzülüyorum tamam mı? W'ye basarak. Bekle şuraya bir tarayayım ben bir. Tamam.
Merhaba.
Kanka şimdi. Ha tamam güzel. Çok güzel. Şimdi kanka geri bas. Şimdi kanka sen onu çalıştır kanka sür sen onu.
Ha?
Sen onu çalıştır abi bak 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 şey yapalım. Aynen. Tamam atla şimdi kanka tamam güzel. Biliyorum ben.
Bok yiyeceğiz evlat. Merhaba. <gasps> Orospu. Şive kafası.
Kanka ilk önceliğimiz silahlar. Bir köpekler.
Oyuna drop giriyor ya. Nasıl sorun yok. Bir tane geliyor da ölmüyor.
Geliyor ben şu tamam silahlı gitti.
Ay silahlı.
Kanka seri medik.
Gel gel. Bak bak.
Kanka o soldaki kaldı mı?
Şu eğer ki çok acil canın olursa bak şurada medik var, gördün mü? Onları al.
Tamam. Kanka direkt saldıralım mı içeri bak.
Aa öldü lan gerizekalı.
Öldü mü?
Şurada bir tane daha var ama.
Helal lan.
Arkamda biri daha mı var?
Kanka var.
Kasetleri çok dinlemediğimiz için anlamamız normal.
Doğru.
Ya dinleyemiyoruz ki. Adam tam İngiliz aksanıyla konuşuyor. Hızlı konuşuyor çünkü.
Evet biraz da böyle, böyle çevirimsi konuşsa böyle robot gibi konuşsa.
Robot değil ya. Biraz yavaş konuşsa anlayabileceğim ama çok hızlı konuşuyor. Aa buldum buldum gel. Önce aşağı ineceğiz sanırım.
Ha, önce yukarı değil miydi? Yukarıda böyle birkaç tane lavuk vardı.
Bir dakika. Şurada bir şey var mı?
Kanka buraya sonra gelecektik ya.
Buradan bir şey EBM basmıyor muyduk? Ha bak. Aa şey elektriği kapadım galiba.
Neden?
Bilmiyorum. Yok bu ne la?
Ne?
Asansör var burada.
Evet. Binelim abi gel.
Üst kata atacak sanırım bizi bu.
Bir dakika.
<laughs> Çok garip çıkıyor ondan, daha güzel olmuş anlamaz.
Harbi mi? Selam. Aa kanka hatırladım burayı. İçeride kötü.
Ha ya bro çok zor be.
Telefonla konuşacağız şimdi. Şu pencere açılacak.
Telefon bozuldu ya.
Lokumurt, dokumurt. Ah.
Oğlum telefon bu ne lan? Kanka onu aşağı
Aa dur la bunu bloklayak.
<laughs> mantıklı.
Ama biz nasıl gireceğiz ki?
Ya işte kanka ver bir onu sen bana.
Ha biz girip içeriden levye alacağız, ondan sonra alacağız. Tamam. Ama hızlı olmamız gerekiyor. Yoksa ağzımıza sıçacak. İki kişi aynı anda girelim. Ya biz ne yapmamız gerekiyor ya?
Bir saniye. Biraz biz kanka biraz bekleyecektik galiba öyle hatırlıyorum ben.
Biz bir şey yanlış yaptık kanka var ya.
Biraz bekle
Geri inelim gel gel.
kanka şeydi bak biraz bekleyecektik ondan sonra buradan biri çıkacaktı ona öyle hatırlıyorum ben.
Ama kanka bu kadar da yavaş sürmüyordu sanki ya.
Ya da levye falan lazımdı ya biz bir şeyi kıracaktık.
Biz üst, kanka işte levyeyi orada alıyoruz.
Öyle mi?
Levyeyi alıp üst katı kırıyoruz.
Şey yapalım kanka bir o merdivenden en üst kata çıkalım. Aa burası
Çıktım bir şey tahtayla kapalı. Oraya levyeyle açacağız işte.
levyeyi bulmamız gereken bir yer neresi ya? Ha orasıydı.
Şimdi biraz map'i keşfedelim. Onu bekliyor galiba oyun.
Evet evet tamamdır.
Of. Ya hiçbir şey yok ki. Niye drop giriyor ya? Oyunun kendisi drop yiyor şu an. Ben baktım oralara gel. Şimdi bir daha inelim bir en aşağı bakalım ne olacak. Burada mı bir şey var?
Asansörlere mi?
Radyo varmış.
Aha
Aa dur la biri konuşuyor.
tamam. Olacak.
Yardım istiyor biri. Bana ne amına.
Aynen. Biri fena yardım istiyor. Kanka gel gidelim buradan gel.
Bak bak. Ben hatırlıyorum ki sanki o asansör elektrikleniyor bir şey oluyordu ya.
Kanka ben şöyle hatırlıyorum. Biz burada bekliyorduk. Bu içeriden birileri çıkıyordu böyle. Onlarla vs atıyorduk.
Kanka zaten öyle öyle de baksana amına koyayım çıkmıyor. Normalde bu kadar uzun sürmüyordu ya. İyi madem bekleyelim biraz ya. Aa buna basacakmışız, buna basacakmışız.
Aa evet evet. Tamam şimdi aklıma geldi. Tamam. Tamam.
Açsana orospu seni.
Basmasana korna.
Kapıyı aç.
Hadi aç şunu be. Nereye bastın lan?
<laughs> Şeyin oraya bastım. Atıldım.
Lan ben de belki. Aha. Aa, aha tamam.
Kapıyı kırdı kevaşe.
Kanka şimdi onu sen şey yap. Kanka sağa çek. Şu tarafa doğru çek kanka.
Çekersem o beni orada siker.
Doğru lan dur bir dakika.
Koş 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 koş. Aldım. Levi aldım.
Lan nereden buldun? Hah.
Şu köşede. Öldü şirret ağası. Bana bir can bassana.
Ha, sen de bana baksana çok fena kırdı
Aa bebek var, bunu vurma. Ya da ibnelik olsun amına.
O ne lan?
Bebeği öldürdük, bebeği öldürdük.
Tamam gel abi. Gerisi kolay.
Şimdi... Aa,
Oğlum bura açık değil mi? Böyle bir arada ha,
aynen burayı yine... Aa şey gazoz makinesi. Bek. Ananı! Lan ne oluyor? Uçan boklardan geldi, yardım et.
Nerede lan?
Bilmiyorum. Ya şu kahpeyi bir vur ya. Ha. Kanka can bassana. Gazozlarla canımı dolduruyor.
Geliyorum.
Take cover. Tamam.
Hmm.
Oyunun biraz daha hardcore sınırlarına geliyor sanırım. Oyun kasmaya başlıyor artık.
Bu ne lan?
Oğlum şu oyunun sifonu falan çalışıyor ya. Allah'ım çıldırmalık çok güzel ya.
Oğlum ben bir şeyleri kırıyorum ama kanka çok sıkıntı.
Evet oralardan bir yerden içine... Aha buldum galiba. Gel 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 şu taraf şu taraf.
Yok bura değil. Burası değil mi? Doğru tamam.
Ananı.
Tamam.
Şurayı kır bir kanka bir yere.
Bir dakika. Burası, bura kanka bura. Lan aa kanka hatırladım burayı.
Ananı abi bura çok zor ki. Kanka bir dakika dur dur.
Bak, çekil bir kanka çekil.
Bir makine vardı burada. Bir tane makine vardı, onu ayarlıyorum.
Aynen burada burada burada. Kanka çekil de bir. Aa.
Bak bu öldürücü bir alet bak. Bir dakika dur. Ha. Nasıl durduracağız bunu?
Kanka bana bastırma bir. Oradan bir tane canavar geliyordu. O onun tek atıyordu galiba ya.
Evet. Oranın kapısını açmamız lazım şimdi, bekle. Ama bunu nasıl çalıştıracağız? Bir dakika onu. Kanka bunun içine girme. İçine girme sakın.
Aç kanka.
Gelmiyor. Ha.
Aa çok güzel.
Öldü gerizekalı.
Tamam şimdi tamam buralık bir işimiz yok. Gel gidelim o zaman. Başka var mı ki onda?
Nereden gideceğiz? Ananı! Kanka varmış. Varmış varmış. Düğme bas.
Koş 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 koş. Koş.
Düğme bas. Düğme bas. Kanka öldürecek.
Kanka seri bas. Gel.
Lan. Kanka orada dur. Orada dur. Dikkatini çek. Dikkatini çek.
Lan gelsene hürrime.
Kanka cam bassana. Geleceği yok bu ibnenin. Ha öldü.
Oh.
Uf, son anda var ya.
Vallahi çok oğlum. Hayatımda yaşadığım en gerilim anlardan biriydi amına koyayım.
Oğlum bütün jumpscare'i ben yedim amına kodum. Perdeden bir geçtim direkt ayı gibi çıktı karşıma orospu evladı.
Bir tane çıkmasın. Ha tamam. Aga iki tane vardı doğru şimdi benim de aklıma geldi.
Aman zombi mi?
Ya bundan bir aram olmaz. Ne yumruk atıyorum lan?
Öl lan zombi.
Kanka canım yarıya indi.
<laughs> Ya biz ne kadar mal bir insanız ya. Lan bu Apo değil mi o? Heval.
Aa geberdi güzel.
Hevalistan. Aa bu ne lan? Ne oluyor?
Ulan.
Ha sivil öldürdük ya gene, Allah kahretsin.
Abi lanet ses ya.
Ya kanka bunun hitbox'ını çok büyük yapmışlar. İster Aa silah buldum lan, gel bir buraya. Şuraya bir dolansana, alabilecek misin?
Aa aldım aldım tamam güzel.
Tamam güzel.
İyi silahımız oldu.
Bir can bassana mı kanka?
Basayım kanka dur. Lan nereye gittin? Heh, selamünaleyküm.
Seni buraya ışınladı yalnız. Burada demek ki bir şey var.
Evet burada bir şey var abi. İçeride bir şey var.
Bura kapalı. Şu asansörü çağırsana be. Gelmiyor. Ha tamam. Aa tamam, bu kırık yerin üst katına çıktı. Kır kanka orayı.
Kanka ama orası aşağı, aşağı gidiyor.
Kanka tamam işte kır. Belki acil bir şey olur. Şimdi o amına koydum ayı yügesi falan gelir.
<laughs> Doğru mantıklı. Gerçi o buraya sığmaz ki.
Ya kaçış oldu işte kanka.
Tamam.
Geç şuradan.
Açılıyor mu? Lan bura nere?
Ben bu orayı tanımadım.
E tamam malum yere tekrar geldik.
Bir dakika. İnecek güzel bir yer arıyorum, bir dakika dur.
Yok lan yok bura.
Pat diye inmeyelim de.
Ben de iniş yapacak bir yer.
Ha şuradan ineceğiz direkt. İneyim mi? İniyorum.
İn kanka ya in.
İndim.
Lan tam kafana düştüm biliyor musun?
Direkt buradan gitmeyelim, bir etrafa dolanalım da. Burada bu arada adam var diye biliyorum.
Kanka dur bekle. Aman aman dur.
Kanka hemen şu aşağıda adam var.
Tamam.
Koruma var biliyorum, bak gel.
Nerede?
Yokmuş. Göt oldum ya.
Ya aşağı inmeyeydin iyiydi ya.
Lan kanka kanka. Yanıma gel, yanıma gel.
Ne oldu lan?
Vortingat var burada.
Geliyorum. Doğru dur kanka aşağı inmemiz lazımmış.
Can bassana be. Şuraya bir bakalım bir ya. Şu yere bakalım.
Kanka şuraya patladı. Lan o ne?
Şahin amına koyayım. Şahin siksin seni.
Şahin. Şahin kan.
Çift zıplama yok değil mi? Yokmuş. Ne yapıyor la o? Buna binip mi gideceğiz şimdi?
Kanka bak bazıları sivile benziyor ama zombi ha söyleyeyim.
Aynen onu ben de fark ettim. Kanka. Bu silahlı bir ibne.
Ananı kanka arkana.
Bunlar ne yapıyor ya? Bir dakika kanka. <gasps> Ah! Duvar arkası vuruyormuş ibne orospu.
Hayır ya.
Cam bassana be. Hadi. Bunun ne? Önünden mi süreceğiz ki? Bir arkasına binelim mi?
Bilmiyorum ki kanka o. Ha, tamam sürmüyoruz.
Sür keke. Geliyorlar.
Kanka sürülmüyor ki. Sadece bunlara basılıyor. Ya sadece alarmı ve şeyi kanka kontrol edebiliyor.
Bir çıksana kenara. Burada pompalı vardı burada.
Aldım kanka aldım. Elimde var. Zaten şu an elimde var. Ya kanka gidelim buradan. Orada bir işimiz yok gibime geliyor.
Bu arabanın bir şeyini bulmamız lazım galiba. Aa bura açıldı la. Burada bir şey mi bulacağız ki? Gelsene.
<laughs> Lan bunu ne ara bastım ben?
Bu ne oğlum, bu kim ya? Ha, sen zannettim ne oldu?
Hangisi? <laughs> Lan ben bunu ne ara bastım?
Sen içeride miydin zaten oğlum? Lan. Oo. Ya bir map change.
Aa, bitti. Kanka kaç dakika oldu?
Bakacağım ona göre bitireceğim bir dakika.
30 geçtiyse bitirelim bence.
Dur bir dakika. Enter'a basan ha. 23 ya.
O zaman bununla oynayalım abi.
İyi madem oynayalım. Nereden geldik şimdi biz?
Evet. Saat kaç oldu ya?
Ha bakalım. Saat 10.30.
Tamam. Güzel.
Gogo. Ya of, bu kanser. Bu bölüm çok kanser ya.
Aa,
Bitirsek mi ki? Bu bölüm bence biraz kanser ya. Bence bitirelim, ondan sonra devam edelim. Nasıl fikir?
tamam. Ya da kanka şey yapalım bence. Direkt bitirelim ya, yaparız bence. Ne oluyordu ki bu bölümde?
Kanka bilmiyorum ki. Ben burası uzun diye biliyorum. Aa, görmemişim yani. Neyse ben videoyu bitiriyorum.
Aynen.
Kanalı yükleyeyim, devam edelim bekle.
Tamam. Tamamdır.